Neredeki miyomları alırsak risklerimiz daha az, hangi miyomlara dokunmayalım? Şimdi genel kural, eğer sezaryen yapılan yerde, yani insizyona yakın ise buradaki miyomları çıkartmak aslında hem kolay hem de daha az kanama yol açıyor. Eğer rahimin tepesinde, yani fundus bölgesinde, yani rahimin kasılmasını etkileyebilecek bölgede ise veya arka bölgelerde veya birden fazla, çok fazla, yani rahimin bütünlüğünü bozacak kadar ise veya köşelere yakın ise artık bu miyomlara çok fazla dokunmamak gerektiğini e, belirtmemiz gerekiyor. Tabii ki bu kararlar her zaman yine hastayla konuşarak, bilgilendirerek ve cerrahın tecrübesine göre de değişiyor. Yani her hastada bu kuralları tekrardan gözden geçirerek bireyselleştirilmiş bir e, karar vermemiz gerekiyor. Biz miyom ameliyatı normal rahim, küçük rahimlerde, yani gebe olmayan rahimlerde miyom ameliyatı yaparken bir takım kanama önleyici tedbirler alıyoruz. Örneğin rahim damarlarını kısa süreli de olsa kapatıyoruz. Ama burada sezaryen sırasında büyük bir rahim olduğu için bu tedbirleri almamızda da bir takım ne yapıyor? Problemler çıkıyor. Dolayısıyla hem kanama riskimiz artıyor hem operasyon süremiz uzuyor. Dolayısıyla da bütün bunları beraber değerlendirmemiz gerekiyor. Sezaryen yapılan yerdeki insizyondan miyomları çıkartma şeklinde bir teknik olduğu gibi bu, bu bölgede uzak olanlarda ne yapıyoruz? Rahmin üzerine sanki klasik miyom ameliyatı gibi kesi yaparak çıkartma gibi teknik kullanmamız gerekiyor. Dolayısıyla bu iki teknik arasında da yine farklılıklar var. Ama her seferinde bizim doğum sonrası rahimin kasılması gerektiğini, bu işlem sırasında rahimin bütünlüğünü bozduğumuz için kasılmayı bozarak rahimin gevşemesine yol açıp şiddetli kanamalara, bazen durdurulamayan kanamalara ve rahim almaya kadar giden durumlara yol açma potansiyelimiz olduğunu bilmemiz gerekiyor. Tabii ki bu arada da her zaman ne olacak? Miyomlarımızın sayısı, yerleşimi, örneğin az önce söylediğim gibi rahimin üst bölgesinde veya köşelere yakın ise bu miyomları çıkartmak çok mantıklı değil gibi bir takım kurallar var. Bu arada da ne var? Büyüyen bir rahime işlem yapmak her zaman kanama riskinin daha fazla olmasından dolayı da bunu da mutlaka dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer yine de bir ameliyat yapacaksak her zaman çok iyi hazırlanmış bir ekip, gerekirse kan transfüzyonu için yeterli kan ürünlerimizin ameliyathanede olması ve her türlü olasılığa karşı da tedbir almamız, yani örneğin durdurulamayan bir kanamalarda rahimin gerekirse damarlarının bağlanması veya daha ileri damarların bağlanması gibi cerrahi tekniklere de başvuracağımızı bilmemiz gerekiyor. Ama her hastada olduğu gibi yine şunu belirtmemiz gerekiyor. Bu tamamen hastaya bireysel bir yaklaşımla ancak mümkün. Bir hastanın miyom sayıları, yerleşimi ve cerrahi kararı başka bir hastada uygulanmayacak. Bizim buradaki temel amacımız temel fizyolojiyi anlatarak hangi risklerin karşımıza çıkacağını bilgilendirmektir. Bu da hastayla konuşarak, hastaya bilgi vererek mümkün. Hasta bütün bu bilgileri aldıktan sonra doktoruyla beraber bir karar verecektir.